Merhaba, çok şükür yeniden beraberiz. Bugün fakatsız, amasız okumanızı dileyeceğim bir eleştiri kitabıyla beraberiz. Kitabımızın adı TAĞUT, yazan Soner Yalçın. Ülkemiz 2. yüzyıla girerken karşımıza çıkan bir şans Soner Yalçın'ın Tağut'u. Neden böyledir derseniz, kitap girişinden bitişine kadar sorularla dolu. Elbette her sorunun doğru cevabını bulmak mümkün değil. Çoğu kez o da soruları sorularla ve yeni düşünce kapılarıyla devam ettiriyor. Ama soruların sorulması ve bunun siyasi hesaplaşmalara mümkün olduğunca girmeden yapılabilmesi önemli. Sorularla başlayalım. Neden hep siyasi ekonomik kriz yaşıyoruz? Niye hep çatışmacı politik bir atmosfer yaratıyoruz? Ülke içine dönük kavgalarımız neden hiç bitmiyor? Otokratik iktidarlar meşruiyetlerini hurafe, katı şekilcilik üzerinden nasıl elde ediyorlar? Niçin muhalefet din gibi konular yüzünden bölünüyor? Tek başına olma cesaretinden yoksun aydınların sığ hali neden hayatımızı yönlendiriyor? Sorular oldukça fazla ve ben gerisini okuyucuya bırakıp biraz zihnimizde oluşan sorulara dönmek istiyorum. Kendi deyimiyle Türkiye'deki mevcut iktidar ve onun savunucularının karşı mahallesinden bir bakış gibi algılanabilir kitap ve içerisindeki sorular. Karşı mahalleden kastı Türk solu olduğuna göre oradaki tartışmaları, eleştirileri ve içsel yönelmelerindeki sapmaları da göz ardı etmediği açık. O mahalle tartışmalarına devam ederken bu mahallede büyük bir sükutun hakim olmasını Soner Yalçın çok içine sindiremiyor. Sindiremiyor ve acaba inanç ve değerlerde mi bir sorun var diye sık sık Kur'an ve Peygamberimizin hal ve hareketlerine müracaat ediyor. En büyük şikayeti ki bunda haklılığı herkesin üzerine düşünmesi gereken bir konu, Allah'a din öğretme peşindeki insanların ortalıkta pervasızca politik kazanç suskunlukları nedeniyle gelişmelerine izin verilmesi. Açıkçası kitap bir bakıma kendi yorumlarının kölesi olmuş insanların hikayeleriyle devam ediyor. Bir dostum, Türkiye devleti zengin olmak istiyorsa yalana vergi koysun, dünyanın en zengin devleti olur diyordu. Sanırım haklı. En ahlaksızca bir tutumla herkes kendi tarafının yalanını bir iman unsuru gibi sergiliyor ve müdafaa ediyor. Herkesin bir ötekisi var ve onu da şamar oğlanına çevirmek için her türlü rezilliği ve soytarılığı meşru kabul ederek yoluna devam ediyor.
Müslüman mahallesinin dualarında onur, haysiyet, hakkaniyet, kul hakkı yememek, kendi aleyhine de olsa adaleti ve insafı elden bırakmamak başlıklarını neden duymuyoruz? Elbette ezanın Türkçe okunması, insanların Kur'an okudukları için toplanması, camilerin ahıra dönüştürülmesi gibi trajik olaylar konusunda bilgi eksikliğinden değilse de yazarın görmezden geldiği konular var ama Soner Yalçın'a dolma tencereleri mevzunu da hatırlatmak gerekir. Soner Yalçın bu ülkede sırf çarşaf giyiyor diye insanların cahil olduğuna hükmedip imza yerine parmak basması için önüne mürekkep ıstampası sürüldüğü günleri yaşamamış mı acaba? Atatürk nutuğunu milletin meclisinde herkesin huzurunda açıkça okumadı mı? Evet. Peki sonra 1927'de Osmanlıca kitap halinde prestij olarak tek cilt, halk için iki cilt halinde basılıp halka dağıtılmadı mı? Evet. Sonra onu Latin harflerine çevirenler tarafından bir kısmının atılıp bunu niye yaptın diye soranlara da Kemalizme aykırı yerleri çıkarttık denilmedi mi? Bugün piyasada hala nutuk diye neredeyse yarısı yok edilmiş nüshalar sunularak satılmıyor mu? Ortada bir karakteristik sorun var ve kim neyi eline geçirirse kendine göre yontmayı bir hak gibi görüyor. Kitapta bunun çok enteresan ve farklı örneklerini de bir arada görebiliyoruz. Yer almayanlara da ben küçük katkı vermek istedim. Gezi olaylarının da bir eleştirisini yapması için yazara küçük bir not verelim. 28 Mayıs 2013'te başlayan olaylar 15 gün devam etti. 1.4 milyar dolarlık bir maliyete neden oldu. Bir ayda 8 milyar dolarlık yabancı yatırım ülkeyi terk etti. Borsada işlem gören şirketler bu süreçte 164 milyar lira geriledi. 1.70 bandında yürüyen dolar bir anda 2.40 bandına tırmandı. Olayların öncesinde 6.13'e gerileyen enflasyon bir anda 8.88'e çıktı. Ve hala o yıkım büyüyerek devam ediyor. Belki kitap için eleştirilerin başını çekecek bir konu da Soner Yalçın'ın Çin sevdası. Çin'in büyümesi, dünya devi olmasını ciddi şekilde benimsemiş ve övgüyle bahsediyor. Ama bunun için Çin'in bir işçiye nasıl davrandığı, hangi gelir düzeyinde tuttuğu ile ilgili bir bilgisinin olmaması mümkün değil. Ama o da devletin zengin olmasını halkın zengin olmasından evla görenlerden galiba. Yoksa modern Çin'in kurucusu Deng'in kedinin siyah veya beyaz olması önemli değil, önemli olan fareyi yakalamasıdır sözüne neden değer versin ki?
Soner Yalçın ülkemizin en muazzam arşivcilerindendir. Bir isim verin, biraz müsaade edin size tarihini getirsin. Hani köylerin böyle insanları vardır, muhtar değildir ama muhtardan da ötedir. Herkesin seceresi ondadır. Bu yüzden de soruları sorarken sokak bilgisinden daha çok arşiv bilgisine başvurur. Sorduğu sorulara vereceğiniz cevaplar sizin hayattaki konumunuzu belirleyecek bir kitap. Tabii ki bütün soruları sormaya niyetiniz ve cesaretiniz olmayabilir ama sorular soruldu bir kez. Siz görmezden gelseniz de herkes görecek. Belki sesli soramayacaklar ama sorular soruldu bir kez. Ok yaydan çıktı, nereye varır, neyi devirir, kırar bilemem ama yaydan çıktı artık. Bildiğim bu. Türkiye'de herkesin sorması gereken sorular soruldu, kimin ne cevap verdiği ve ne ders çıkardığı kendisi açısından önemli ve bir o kadar da memleket için, hatta dünyanın mazlum halkları için önemli ve içine düştüğü girdaptan çıkamayan kudretliler için önemli. Soner Yalçın bir meşale yakmış. Bakalım başka meşaleler çıkacak mı? Fakatsız, amasız okunmasını dilerim. Bir öz eleştiri kabul edilmeli. Elbette çok eksiği vardır. Sadece bu yüzden de harika bir kitap sayılabilir. Değerli okur, bugünlük de bu kadar. İyi okumalar diliyorum. Yeniden aynı saatte buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın.